Sevgili seyirciler, hava durumu bültenlerinde hep duyarsınız Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası diye. Biz Balkanların tam ortasında o soğuk hava dalgasının içerisindeyiz. Dışarıda yağmurlu, soğuk bir hava var. Kosova'da bu soğuk havada bizim içimizi ısıtan bir yere geldik şu anda. Sultan Murad Hüdavendigar Han Hazretlerinin türbesindeyiz sevgili izleyiciler. Buraya gelirken bir anıt gördük. Sorduk bu anıt nedir diye. Sultanımızı şehit eden Sırp askeri Miloş'un anıtıymış ve oraya her sene gelip kutlamalar yaparlarmış Sırplar. Belki de yenilginin kutlandığı tek yer burası olsa gerek. Ve burada da her 10 Ağustos'ta Mevlüt okutuluyor sevgili izleyiciler. Eğer sizler de bu topraklara gelme niyetindeyseniz o tarihe denk getirip bu mevlüte katılmanızı tavsiye ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin kurucularından Orhan Gazi'nin oğlu 1. Murat, 1326 yılında tahta oturduktan sonra giriştiği fetih hareketleri sonucunda devletin 90 bin kilometre kare olan sınırlarını yaklaşık 500 bin kilometre kadar genişletmiş ve hükümdar anlamına da gelen Hüdavendigar namını almıştır. Osmanlı'nın 3. padişahı olan Murad Hüdavendigar, aynı zamanda Sultan ünvanını kullanan ilk Osmanlı padişahıdır. 40'ın üzerinde savaş yöneten ve hiç yenilmeyen Murad Hüdavendigar, Edirne'yi alıp Balkanların fethine başladığı dönemde gerçekleştirdiği 1. Kosova Savaşı'nda kazanılan zafer sonrası, savaş meydanını gezen bir Sırp askeri olan Miloš Obilić tarafından hançerlenerek şehit edilmiştir. Savaş meydanında şehit edilen tek Osmanlı padişahı olan Sultan Murad'ın cenazesi Bursa'ya getirilerek Çekirge'ye defnedilmiştir. Cenazenin sıhhatli bir şekilde nakledilebilmesi içinse iç organları otağının bulunduğu yere gömülmüştür. Bugün Kosova'nın başkenti Priştine'ye 6 kilometre mesafedeki otağ alanına kurulu türbe, Meşhed-i Hüdavendigar adıyla anılmakta ve Bursa'daki diğer türbeyle birlikte ziyaretçilerini ağırlamaktadır. Sevgili seyirciler, Kosova'da Sultan Murad Hüdavendigar Hazretlerinin türbesindeyiz ve Meşhed-i Hüdavendigar Derneği'nden Zekeriya Bey yanımızda bize burası hakkında bilgi verecek.
İlk başta hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Meşhed-i Hüdavendigar'a. Burası Sultan Murat Han'ın 1389 Kosova Muharebesi'nde şehit olduğu ve iç organlarının gömülü olduğu yer olarak bilinen Meşhed-i Hüdavendigar. Padişahımızın iç organları ve kalbi buraya gömülüyor. Naaşı ise Bursa Çekirge semtindeki türbesine götürülüyor bildiğiniz gibi. Tabii padişahımızın şehit olması da muharebe alanını gezerken Miloš Obilić adındaki Sırp askeri tarafından şehit ediliyor. Ve buracıkta ruhunu Teslim ediyor.
Kim tarafından yaptırılmış bu türbe?
Yıldırım Beyazıt Han tarafından. Tabii çok restorasyon görüyor. Osmanlı dönemindeki son restorasyon Sultan Reşat 5. Mehmet tarafından restore ediliyor. Tabii 1909'dan 2005 yılına kadar maalesef hiç restorasyon görmüyor. 2005 yılında ise Türkiye Cumhuriyeti Diyanet Vakfı türbeyi restore ediyor. Tabii sadece türbe değil, türbeyi dizaynını yapıyor. Yani bütün kompleksi, türbeler ailesinin evi, bir mescit, bir abdesthane yapılıyor. Ve selamlık binası tarafı restore ediliyor. Selamlık binasında tabii Yugoslavya döneminde Türbedar ailesi yaşıyor. Türbedar ailesi de Özbekistan Buhara'dan getirilen bir aile. Aşağı yukarı 300 yıldır buradan nesiller nesile burayı koruyan aile olarak biliniyor.
Kaç seneden beri bu, kaç yüz seneden beri bu türbedarlık devam ediyor sizde?
Evli Çelebi 1660 senene geldiğinde yaptı ziyaret o vakit. Da biraz 500 sene.
Şimdi bize buraları anlatmanızı istiyoruz.
Pa bize burada bak ne diyeyim, bu yerini devlet tarihi Türkiye'de Evro Balkanski burada hem İslam tarihi. Bu dede bıraktı açık kapı Balkan'da size de. Onun babası Gazi Orhan Bitevi Balkan tuti. Arnavut, Boşnak, Türk, kim Kur'an-ı Kerim kardeşi. Bize Müslümanlar bu yerini en güzel Balkan'da.